Merhabalar. Bugün difüzyon modelleri hakkında konuşacağız. How Diffusion Models Work Deep Learning AI'nin kısa kursunu bir özetini, yazısını yazmıştım. Onun hakkında konuşacağım. Eğer ilginizi çekerse gidip kursun kendisini de izleyebilirsiniz. E, burada noise'in, gürültünün arttırıp azaltıldığı bir örnek var. Biz eğitimimizde 16 ya 16 piksel PyTorch kullanarak şu görselleri iyi kullanacağız, eğiteceğiz. Difüzyonun temel çalışma prensibi, nöral ağımız 16-16 karakter şemalarımızı öğrenmesini istiyoruz. Bunun bir yolu da farklı gürültü seviyelerini eğitim karakter şemalarımıza adım adım eklemektir. Buradan fizikteki difüzyonla esinlenerek gürültü oluşturma işlemi kullanıyoruz. Mesela bu görselde yavaş yavaş gürültüyü arttırıp full gürültü, yani ideal olarak tamamen rastgele piksellerden oluşan bir görsele kadar gidiyoruz. Model var olan şemalar ile öğrendikten sonra yeni bir şema oluşturmasını isteyebiliyoruz. Böylece normal dağılımlı tamamen rastgele bir başlangıç noktasından öncesinde öğrendiği işlemin tersinde ilerleyecek ve yepyeni şemalar oluşturabilecek. Örneklemede sinir ağı her adımda gürültüyü tam anlamıyla tahmin etmeye çalışıyor. Gerçekçi olursa bu sadece bir tahmin tabii ki ama yüksek kalitede şemalar elde etmek için çok sayıda adıma ihtiyaç bulunuyor. Burada işte noise'den ne kadar noise olduğunu tahmin edip aslında ne olduğunu bulmaya çalışıyor. Burada basit bir algoritması var. İşte random bir sample alıyor ve e, t kadar tekrar ediyor bu işlemi. Tekrar ettiği işlemde de extra noise'i buluyor. Random sample e, eğer t birden büyükse, yoksa ekstra gürültüyü sıfır alıyor. Ve tahmin edilen gürültüyü eğitilmiş yapay sinir ağına veriyor. Ve DDPM denilen bir teknik yapıyor. Birazdan detaylarına gireceğiz. Sonra da sample alıyor. Burada kodun detayı var. E, ilk adımda tamamen rastgele bir gürültü örneği alıyor. Sonra en son adımdan ilk adıma zamanda geriye gider gibi for döngüsüyle ilerliyor. Son olarak da ekstra rastgele gürültü ekliyoruz. Bunun sebebi modelimizin rastgele dağıtılmış gürültüye sahip bir görseli girdi olarak beklemesinden dolayı. Böyle eklediğimizde de görüntünün sağ taraftaki gibi daha başarılı olduğunu görebiliyoruz. Sonra orijinal gürültü örneğini sinir ağımıza veriyoruz ve tahmin edilmiş gürültüyü alıyoruz. Tahmin edilen gürültü elimizdeki görselden temiz bir görsel elde etmek için çıkarmamız gereken gürültüyü temsil ediyor. Son olarak da DDPM, yani Denoising Diffusion Probabilistic Models, Türkçesi difüzyon olasılıksal gürültüden arındırma modellerini verilen bir algoritmayı kullanıyoruz. Bunun sayesinde görselimizden gürültüyü çıkarıp temiz bir görsel alıyoruz. Sinir ağı nasıl çalışıyor burada? 2015 yılından beri var olan UNet modelini kullanacağız bu işlem için.
Burada girdi ve çıktının boyutlarının aynı olduğuna dikkat çekiyoruz. Bu önemli bir nokta. UNet embedding formatına daha fazla girdi alabiliyor. Bu girdi olarak verilecek ekstra bilgi zaman. Bir diğeri de bağlam bilgisi ve modelin ne çıktı vereceğini kontrol ediyor bu sayede. Bağlam mesela şu tarz kategorideki bir şema istiyorum gibi olabiliyor. Sinir ağı eğitilirken gürültü tahmin etmeyi neyin dağılımının gürültülü olmadığını, yani şemanın ne olduğunu öğrenerek öğreniyor. Tek bir şema üzerinde değil, rastgele alacak şekilde birçok şemaya bakmasını sağlıyoruz. Yani aşağıdaki görselde ilk epoch'ta başarı nedenle düşükken sadece 12. epoch'tan itibaren kabul edilebilir şemalar oluşmaya başladığını görüyoruz. Eğitim algoritmamız ise şu şekilde: bir eğitim görselini örnekliyoruz. İki zaman damgası time step t değerini örnekliyoruz. Bu değer gürültünün seviyesini gösteriyor. 3 gürültüyü örnekliyoruz. 4 gürültüyü görsele ekliyoruz. 5 bunu girdi olarak sinir ağına veriyoruz ve sinir ağı gürültüyü tahmin ediyor. 6 tahmin edilen gerçek gürültü arasındaki farkı hesaplıyoruz. Tahmin edilenle. 7 de geri yayılım, backpropagation ve öğrenme işlemleri tekrar training oluyor. Kontrol aşamasında sinir ağına şemanın yanında o şemandakinin ne olduğunu açıklayan bir metni, embedding yani vektör halini veriyoruz. Sinir ağı görseldeki ne olduğunu bu şekilde öğrenebiliyor. O kelimeyi de öğrenerek. Böylece siz sinir ağından herhangi bir şey istediğinizde, mesela işte avokado bir koltuk istiyorum dediğinizde bunu oluşturabiliyor. Bağlam olarak da mesela kategorilerini verebiliriz. Burada binden fazla kategori, binden fazla embeddingle 5 adet kategori olabiliyor. Mesela Hero 10000, Non-Hero 01000, işte Food, Spells, Weapons, Side Facing gibi özellikler, kategoriler verebiliyoruz. Burada onlardan görseller var. Hangi kategorilerle istendi, nasıl çıktılar almışız. Mesela karıştırarak kategorileri, işte hem yemek hem karakter olsun falan dediğimizde işte bize örneklediği işte 6 tane örnek getiriyor. Onlardan güzel beğendiklerimizi seçebiliyoruz. Algoritmamızı hızlandırmamız lazım. DDPM'den 10 kat daha hızlı bir örnekleme yöntemi var. Bu da DDIM deniyor. Örnekleme işlemi yavaş çünkü çok adımı var ve her bir adım önceki adımdan bağımsız işliyor. Markovian yani. Neyse ki birçok yeni örnekleme yöntemi bu hız sorununu çözmek amacıyla geliştiriliyor. Bunlardan biri DDIM, Denoising Diffusion Implicit Models. Bu zaman damgalarını atladığı için daha hızlı çalışıyor. Sonuç çıktığı yaklaşık olarak tahmin ediyor ve sonra onu gürültü giderme algoritmasıyla gürültüden arındırıyor. Mesela burada gördüğünüz üzere İşte 500'den 499 hesaplamıyor da 498'i atlıyor ve oradakini tahmin ediyor gibi çalışıyor. Bu nedenle DDIM örnekleme işleminden rastgeleliği tamamen çıkartır. Bu da nedenle yine deterministiktir. Aşağıdaki görselde görüldüğü üzere DDPM'in gelişmesini tamamlaması 500 adım sürmüşken, 500 epoch sürmüşken DDIM bunu 20 adımda geliştirebiliyor. Dezavantaj olarak da DDIM'den alınan sonuçlar DDPM'den alınan sonuçlar kadar iyi değiller maalesef. Uzmanların önerisi şu şekilde: 500 adımdan az eğiteceksiniz, DDIM daha kaliteli sonuç veriyor. 500'den daha fazla adımda eğiteceksiniz. Yoksa DDPM'den daha kaliteli sonuç verdiğini görebiliyoruz. Burada şöyle, orası karıştı biraz. 500 adımdan az eğiteceksiniz. DDIM kullanın. Daha fazla eğitmeyi planlıyorsanız DDPM kullanın. Böyle özetleyebiliriz. Bu kadardı. Kurs ilginizi çektiyse girip bakabilirsiniz bu adresten. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.